Aslında bu videonun tek amacı, bence çekilen en güzel fotoğrafa bakmak. Bu fotoğraf Hubble Uzay Teleskobu tarafından çekilmiş. Teleskobu gökyüzündeki bu noktaya odaklamışlar. Atmosferin dışında olduğu için atmosferden herhangi bir müdahale olmadan güzel görüntüler alabiliyor. Burayı seçmişler, Ay'a yakın şu küçük alanı. Çünkü yakınlarda çok fazla yıldız yok. Eğer yakında çok fazla yıldız olsaydı, yıldızlardan gelen ışık daha parlak olacağından, gerilerde kalan şeyleri, belki galaksileri göremezdik. Unutmayın, birazdan göreceğiniz her şey bu küçük karenin içinde. Ay'ı bu yüzden gösteriyorum size. Ay dünya etrafında döndüğünden seçilen kısım tam olarak neresi bilemiyorum. Ama bu kısmın ne kadar küçük bir kısım olduğunu görebiliyorsunuz, öyle değil mi? Aslında gökyüzünde başka bir kare seçebilirdik ama görüntüyü kapatan yıldızlar olabilirdi ve galaksiler arkada kalırdı. Galaksi toplulukları ve mükemmel galaksi kümeleri hepsi oradalar. Tekrar hatırlatayım, bu videoda bahsedeceğimiz her şey bu küçük karenin içinde. Bu videonun amacı diğer videolarda olduğu gibi aklınızı başınızdan almaktır. İşte bu Hubble teleskobunun o küçücük karede gördükleri. Hepsi, burada gördüğünüz her şey, buradaki bazı noktalar yakın yıldızlar ama çoğu galaksi. Bu bir galaksi. Bu da bir galaksi. Bu da bir galaksi. Bu da ve bu da bir galaksi. Daha önceki videolarda size kendi galaksimizi gösterdim. Virgo yıldız topluluğunu gösterdim. Hatta yıldız kümelerinin oluşturduğu kümeleri gösterdim. Gözlemlenebilen evrenin görsel tasvirlerini de gösterdim. Ama bu inanılmaz değil mi? Bu gerçek bir fotoğraf. Ah, burada bir tane daha galaksi var. Bakın, burada da bir tane daha var. Bunu sonsuza kadar yapabiliriz. Ve bu sadece gökyüzündeki küçük bir parçanın içindekiler. Tabii ki evrendeki bütün galaksileri burada göremiyoruz. Bunlar sadece bizim görebildiklerimiz. Daha da uzaklarda birçok galaksi olabilir. Bize ışığı ulaşmamış galaksiler mutlaka vardır. Ve burada da küçük bir parçaya odaklanabilirdik. O zaman da bir sürü galaksi ve yıldızlar görürdük. Ve sonra tekrar bir kısım seçerdik ve bu böyle devam edip giderdi.
Bakabileceğiniz bir sürü inanılmaz fotoğraf var. Hepsini NASA'nın web sitesinde bulabilirsiniz. Bazıları Wikipedia'da da var. Ama şu fotoğrafa bir bakın. İnanılmaz. Burada da bir galaksi var ve burada da ve burada da, burada da, hatta belki bunların bazıları galaksi kümeleri bile olabilir. Burada da bir galaksi var. Burada da. Ben burada hızlı hızlı galaksileri yuvarlak içine alıyorum ama unutmayın, bu galaksilerin her birinin içinde milyarlarca yıldız bulunmakta. Bu galaksilerdeki bir piksel bile muazzam bir uzunluğu gösteriyor. Biz şu anki teknolojimizi ve bilimimizi kullanarak asla o kadar uzaklığa ulaşamayız. Yani bunlar muazzam büyüklükteki şeyler ve çok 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 fazlalar. Bu tamamen nefes kesen bir şey. Bakın, burada da bir galaksi var. Bunu bütün gün boyunca yapmayacağım. Fotoğrafın üzerini çizdiğim için kötü hissediyorum çünkü fotoğrafı mahvettim. Şuradaki galaksiye bir bakın. Ne kadar güzel gözüküyor. Aslında bu video bir ders anlatımından çok ilham verici bir video oldu. Resmin tümüne şöyle bir bakalım. Çok güzel değil mi?